Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Lübnan cephesinde hızlı gelişmeler oluyor. İsrail Güvenlik Kabinesi ateşkesi onayladı. Ateşkes anlaşma taslağını onayladı demek lazım. Garip bir durum var. Yarın saat 10'da yürürlüğe gireceği söyleniyor. Fakat henüz Lübnan tarafından bir onay çıkmadı. Tabii İsrail Başbakanı Netanyahu güvenlik kabinesindeki onaydan sonra tüm kabineye sunacağını söyledi. Bir taraf sanki olmuş gibi, bitmiş gibi davranıyor. Diğer tarafta ise bu anlaşmanın, yani İsrail'in duyurduğu anlaşmanın Lübnan'da kabul edilen anlaşmadan farklı olduğu yönünde de itirazlar geliyor. Durum hayli hareketli ve karışık ama ortaya çıkan bilgileri hızlıca toparlayıp sizinle paylaşmak istedim. Bu taslak düşmanlıkları bitirmeyen ama çatışmaya mola veren bir anlaşmayı andırıyor. Temelde bunu söyleyebiliriz. Netanyahu'ya bakılırsa anlaşma Hizbullah ve İran'la bağlantılı hedefleri vurma konusunda İsrail'in elini bağlamıyor. Lübnan'da Hizbullah'ın herhangi bir şekilde askeri hareketliliğini tehdit sayıp tek taraflı olarak harekete geçerek saldırı düzenleyebileceklerini söylüyor. Netanyahu'nun açıklamalarından aktarmaya çalışıyorum. Hizbullah anlaşmayı ihlal etmeye, silahlanmaya, tünel inşa etmeye ve füze fırlatmaya kalkışırsa İsrail ordusu özgürce saldırıya geçecek diyor Netanyahu. Anlaşmayı kabul etmelerinin nedenlerini de sıralıyor. Üç temel şey söylüyor. Birincisi İran tehdidine odaklanmak. İkincisi askeri güçlere nefes aldırmak ve silah stoklarını yenilemek. Silah sevkiyatlarında gecikmeler olduğunu ve sorunlar yaşandığını söylüyor. Ayrıca üçüncü neden olarak da cepheleri ayırmaktan ve Hamas'ı izole etmekten bahsediyor. Yani Lübnan cephesi Filistin'e dayanışma için açılmıştı. Bunun ayrılması, Lübnan'da ateşkesi sağlayıp yeniden işte Gazze'ye odaklanmaları temel öncelikti Netanyahu yönetimi açısından. Peki anlaşma tam olarak neyi öngörüyor? Tabii ki resmi bir açıklama söz konusu değil. Bazı şeyler sızdırıldı. Bu sızan şeylere bakarsak temelde şunlar var. Dediğim gibi bunlar İsrail tarafında onaylanan şeyler. Lübnan tarafında henüz tam olarak bir şey söylenmedi.
Bu sızan bilgilere göre Lübnan'dan İsrail'e karşı saldırılar duracak. İsrail, Lübnan'daki hedeflere karşı kara, hava, deniz dahil hiçbir saldırgan askeri eylemde bulunmayacak. Yani İsrail'e saldırmayacak. İsrail ve Lübnan, BM Güvenlik Konseyi'nin 1701 sayılı kararının önemini kabul ediyor. Malum bu karar işte Litani'nin kuzeyine çekilmesini öngörüyor silahlı güçler, yani Hizbullah'ın. Bu yükümlülükler İsrail ve Lübnan'ın meşru müdafaa hakkını ortadan kaldırmıyor. Bu çok kritik bir madde. Buna geleceğim. Bir diğer madde, Lübnan'ın resmi güvenlik güçleri Güney Lübnan'da silah taşıma ve kuvvet kullanma yetkisine sahip tek silahlı güç olacak. Yani burada Hizbullah asla asla bulunmayacak anlamına geliyor. Lübnan'a her türlü silah satışı, tedariki ve üretimi Lübnan hükümetinin kontrolü altında olacak. Silah üretiminde kullanılan tüm izinsiz tesisler tasfiye edilecek. Yani Hizbullah'ın altyapısı yok edilecek deniliyor burada. Tüm askeri altyapı ve mevziler kaldırılacak, izinsiz silahlara el konulacak. Bu taahhütlerin uygulanmasını izleyecek bir komite kurulacak. Bu komitenin Lübnan tarafından da onay alması gerekiyor. İsrail ve Lübnan taahhütlerin olası ihlallerini komiteye ve UNIFIL'e bildirecek. UNIFIL BM gücü. Lübnan resmi güvenlik güçlerini güney bölgesine konuşlandıracak. İsrail işgal ettiği yerlerdeki güçlerini 60 güne kadar aşamalı olarak çekecek. Yani mavi hattın güneyine geçecekler bunlar. ABD, İsrail ve Lübnan arasında tanınan bir kara sınırına ulaşmak için Amerikan yönetimi İsrail ile Lübnan arasında tanınan bir kara sınırına ulaşmak için dolaylı müzakereleri teşvik edecek. 13 yer var bu şekilde müzakere edilmesi gereken ama burada bir taahhüt yok. Sadece Amerika'nın burada verdiği bir söz var. Teşvik edeceğiz diye hiçbir yere varmayacağı anlaşılan bir nokta bu da. Şimdi Reuters haber ajansına göre Lübnan ordusu sınırda 33 karakol dahil işte güneydeki yerlere yaklaşık 5000 asker konuşlandıracak. Tabii burada en önemli soru, anlaşma İsrail'i ne kadar sınırlayacak? Şimdi Netanyahu'ya bakarsak kalıcı bir ateşkes ya da çatışmasızlık anlamı kesinlikle çıkmıyor buradan. Açıkça Netanyahu anlaşmayı İsrail'in askeri harekat özgürlüğünü sınırlayan bir mutabakat olarak görmüyor. Bu şekilde ele almıyor. Açıkça bunu söyledi. İfadesi aynen şöyle. Savaş kuzey sakinlerinin evlerine dönmesi dahil tüm hedeflere ulaşıncaya kadar bitmeyecek. ABD'nin tam anlayışıyla askeri hareket özgürlüğümüzü tam olarak muhafaza ediyoruz. Gazze'de geçici ateşkesten sonra yaptıkları gibi tekrar savaşa dönebileceklerini vurguladı. İsrail içindeki eleştirilere yanıt veriyor. Kabinesinde ateşkesi istemeyen bakanlar var. Yani eğer ateşkes olursa yeniden İsrail saldıramayacak falan diyorlar. Onlara yanıt içinde biz Gazze'de ateşkes yaptık, geri döndük. Burada da yaptık, geri döneceğiz diyor. İsrail anlaşmada geçen meşru müdafaa hakkını Lübnan'a yönelik olarak herhangi bir bahaneyle işte kullanabilir, saldırmak için bunu gerekçe yapabilir. Bu az önce sözünü ettiğim madde son derece İsrail'in istismar edebileceği bir madde. Fakat tabii bu hak Lübnan için de geçerli. Eğer o madde esas alınırsa, yani İsrail saldırırsa bu şu anlama geliyor. Hizbullah da karşılık verir, saldırır. Tabii Lübnan ordusunun meşru müdafaa hakkını kullanamayacağını herkes biliyor. O yüzden de bu karşılıklı saldırmazlık anlaşması ise eğer burada Hizbullah devreye girecektir eğer ihlal varsa. İsrail kalıcı bir şekilde öldürme ve vurma lisansında ısrarcıydı. Bunu dünkü yayınımda biraz anlatmaya çalışmıştım. Amerika'dan garanti almaya çalışıyordu. Reuters'a konuşan İsrailli bir yetkiliye göre müzakereleri yürüten ABD özel temsilcisi Amos Hochstein, Netanyahu'ya ihlal halinde İsrail'in Lübnan'a saldırılar düzenleyebileceğine dair güvence verdi. İsrail tarafına göre İsrail sahadaki hareketleri izlemek için insansız hava araçları kullanacak ve ihlalleri komiteye bildirecek. Komite Amerikan liderliğinde oluşturulacak bir komite. Ve bunların yapılan bildirimlerle ilgili olarak ihlal olup olmadığına ABD ve Fransa karar verecek. Çünkü mekanizmada onlar da yer alacaklar. Ayrıca İsrail Fransa'nın mekanizmada yer almasını istemiyordu. Normalde de bir mekanizma var. Bu mekanizma İşte bir tarafta UNIFIL var, İsrail ordusu var, bir tarafta da Lübnan ordusu var. Şimdi işin içerisine Amerika ve Fransa da girmiş olacak. Bir mekanizma oluşturacaklar ve bu mekanizmada daha önce bir Arap ülkesinin de yer alacağı söyleniyordu. Fakat şu anda bu biraz açıkta kalan bir konu. Yani bunun nasıl şekilleneceğini şu anda bilmiyoruz. Lübnan tarafından bu anlaşma, sözünü ettiğimiz, sıraladığımız anlaşma teyit edilmedi. Lübnanlı yetkililer İsrail'e tek taraflı saldırı gibi, saldırı hakkı gibi anlaşmada yer almayan hususların kabul edilmediğini, edilmeyeceğini söylüyor. Hizbullah da muhtemelen sözünü yarın söyleyecek. Şimdi Hizbullah milletvekili Fadlallah yanılmıyorsam El Mayadin'e bir açıklama yaptı. Orada diyor ki bizim onay verdiğimiz anlaşmayla İsrail'in onayladığı anlaşma birbirinden farklı. Şimdi yani bu anlaşma tabii ki şeye de gelecek. Nedir? Lübnan hükümetinin onayına da sunulacak. Burada garip bir durum var. Yarın kabinenin 9.30'da toplanacağı söyleniyor. Anlaşmanın 10'da yürürlüğe gireceğine dair İsrail'den gelen bilgiler var. Her şey birbirini kovalıyor sanki. Bir de Hizbullah yetkilisi Mahmut Komati şunu söyledi. Hizbullah İsrail tarafından onaylanan anlaşmanın maddelerini gözden geçirecek. Lübnan yetkililerin onayladığı anlaşmanın, Lübnan yetkilileri tarafından onaylanan anlaşmanın aynı olup olmadığına bakılacak. En önemlisi Lübnan'ın egemenliğini ihlal eden hiçbir şey kabul edilmeyecek. Tabii yani dediğim gibi her şey çok hızlı gelişiyor. Yarın bunları birazcık daha net bir şekilde görmüş olacağız. Bu anlaşma İsrail'in Suriye'de İran ve Hizbullah'ı bahane ederek yürüttüğü saldırıları durduracak mı? Sonuçta bu müzakereler yürütülürken bir şekilde İran'ın da hani görüşü alındı. Yani İran'da dolaylı olarak bu işin bir tarafındaydı. Netanyahu İran'la uğraşmaya devam edeceklerini açıkça söylüyor. Dediği şey şu: ilk olarak ahtapotun başı İran, yani İran'la uğraşma hedefini saklamazken bunu söyledi. İran'ın nükleer silah elde etmesini engellemek için gereken her şeyi yapmaya kararlıyım. Bu tehdidi ortadan kaldırmak en önemli görevdir dedi. Suriye'yi de tehdit etti. Suriye'de İran, Hizbullah ve Suriye ordusunun Lübnan'a silah aktarma girişimlerini sistematik olarak engelliyoruz dedi ve şunu ekledi: Esad ateşle oynadığını anlamalıdır. Evet, normal koşullarda, yani hali hazırda demek lazım. Zaten Suriye'ye yönelik olarak saldırılar çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Pek çok yerde İran bağlantılı yapıları vurma adı altında Suriye hedef alındı. Suriye'nin işte sınır kapıları, sınır kapılarına çıkan yollar, köprüler vuruluyor. En son Humus kırsalında 4 köprü havaya uçuruldu. Bu şekilde <clears throat> İsrail'e göre yani Hizbullah'a giden nakil hatları ortadan kaldırılıyor ama buralar normal sivil geçişler aynı zamanda, yani Lübnan ile Suriye sınırlarını felç etmeye yönelik bir askeri strateji izliyor ve bunların devam edeceğini de anlıyoruz. Anlaşmanın kuşkusuz uygulaması son derece önemli. Burada bir takım açmazlar var, açıklar var. İsrail istediği an saldırma gerekçesi bulabilir. Lübnanlı kaynaklara bakılırsa İsrail işte bu müzakereler sırasında önce Hizbullah çekilsin diyordu. Hizbullah tabii ki bunu kabul etmiyor. Lübnan tarafı önce İsrail çekilmeli, bölgeye Lübnan ordusu yerleşmeli ve ardından Hizbullah çekilmeli diyordu. Şimdi bu uygulamada nasıl olacak? Bunu bilmiyoruz. Sonuçta Hizbullah çekildiğinde İsrail hala oradaysa tabii ki tesislere, tünellere ve işte Hizbullah'ın kullandığı altyapılara girecektir. Buraları tahrip edecektir vesaire. O yüzden yani uygulama son derece önemli. Lübnan tarafı İsrail'e saldırma özgürlüğünü egemenliğinin ihlali olarak sayıyor ve bunu reddediyordu. İsrail hareket özgürlüğüne dair garantiyi ABD'den yazılı olarak almak istedi. Bir mektup istedi, bekledi. Fakat bunun sözlü olarak ifade edildiğini anlıyoruz. Aksi bir bilgi gelmezse eğer, şu anki kanaatimiz bu yönde. Tabii bu garantinin Lübnan açısından hiçbir geçerliliği yok. Lübnan tarafı ihlal halinde buna müdahale yetkisinin İsrail değil, Lübnan ordusu ve UNIFIL'de olacağını söylüyor. Bu konuda ısrar ediyor. Ayrıca İsrail, Hizbullah'ın silahlarını Amerikalıların liderliğindeki komitenin denetiminde Lübnan ordusuna açıkça teslim etmesi gerektiğini savunuyordu vesaire. Şimdi haliyle bütün bunlar Dediğim gibi açıklığa kavuşmuş konular değil ve bunların birazcık daha yarın netleşmesi bekleniyor. Ayrıca tabii ki işte ateşkes Lübnan'da sağlanırsa tabii uygulanması önemli ama bunun yanı sıra bu ateşkesin mesela Suriye cephesini, Suriye'yi, İran'la bağlantılı taraflarını, Yemen'i vesaire nasıl etkileyeceğini de görmek lazım. Şu anki Netanyahu'nun şu anki açıklamalarından anladığımız kadarıyla tabii ki Trump'ı da bekliyor. İran'la uğraşmaya, Suriye'de işte saldırılarını sürdürmeye kararlı. Zaten bu saldırılar devam ediyor. Bu işin tabii hani Suriye'deki boyutu vesaire, oradaki denklemlere etkisi, bunu ayrıca ele almak, konuşmak lazım. Belki başka bir programda bunları konuşabiliriz. Şimdilik hızlıca bunları aktarmak istedim. İzleyen, dinleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.